Efendim tekrar merhabalar. Ben Neşe Berber. Ekranlarını yeni açanlara hatırlatalım. Neşe Berber ile Para Politika başladı, devam ediyor. Evet, yayının başında bahsetmiştim. Bütün kalbimiz, gönlümüz, ruhumuz, bütün gerçekten tüm ruhumuzla İzmir'deyiz. İzmir'de yaşanan depremden bahsediyorum elbette ki. Herkes çok üzgün şu anda. Ama bir taraftan da gerçekleri de konuşmak gerekiyor. Ne yapmalıyız depremde? Deprem neden öldürüyor insanları? Neden göçükler altında kalınıyor? Niye bu acılar yaşanıyor? Ne yapmalıyız? Doğrusu nedir? Bütün bunları da incelemeliyiz tabii ki elbette. Şimdi bir konuğum var. Pervin Kınık, yüksek mimar. Kendisiyle bütün bu detayları konuşacağız. Özellikle son yıllarda en çok konuştuğumuz konu kentsel dönüşüm. Biz nerede ne yapıyoruz, nerede hangi yanlışları yapıyoruz ya da doğrular nedir diye Pervin Kınık'la konuşacağım. Merhabalar Pervin Hanım.
Merhaba Neşe Hanım.
Evet, gerçekten bütün Türkiye'nin şu an kalbi İzmir'de, biliyoruz ki. Hepimiz çok üzgünüz ama bir de konuşmak gerekiyor. Bu depremlerde ne yapmalıyız? Nedir yanlışlar? Doğrularımız ne? Nereden başlayalım? Kentsel dönüşümle başlayalım isterseniz. Öncelikle duygularınızı bir orada başlarken almak istiyorum elbette depremle ilgili de.
Tabii, tabii. Ben İzmir'imize ve Türkiye'ye çok geçmiş olsun diliyorum. Tekrar böyle şeyler yaşamayalım.
Keşke.
Evet. Şimdi tabii Türkiye'de nüfusun %72'si, havalimanlarının %76'sı, enerji tesislerinin %80'i birinci ve ikinci derece deprem bölgesinde bulunuyor.
Yaşamayalım.
Şimdi tabii bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Özellikle 99 depreminden sonra 6306 sayılı afet yasasıyla beraber bir şeyler yapmaya çalıştık. Fakat tabii bu kanun beraberinde uygulamayı gerçekleştirebilmek için ara ara sürekli mevzuat yenilenmeleri oldu. Tabii bu arada kentsel dönüşümde bazı taraflar var. Bu tarafların hem mevzuat hem olabilirlik olarak bir araya gelmesi gerekmekte. Şimdi bir tarafta yerel yönetim, bir tarafta hak sahipleri, bir tarafta yüklenici firma var.
Evet.
Bunların aynı konsensus içerisinde bir araya gelebilmesi bir sözleşmeyle ve yerel yönetimle yapılmış olan plan projeyle bir uygulama yapmayı niyetlenmesi gerekiyor.
Burada sahadaki sözleşmelerden tutun da uygulama esnasındaki konulara kadar sürekli mevzuat yenilenmelerine ihtiyaç oluyor. Ayrıca burada tabii yerel yönetimin, özellikle belediyelerin de bazı inisiyatifleri olması, bazı altlıkları çok iyi çalışması gerekiyor. Çünkü her yerin verisi aynı değil. Size mesela işte Erzurum'da yapılan tarihi bir bölgenin etrafındaki gecekondu bölgesinin tahliye edilmesi için ayrı bir rezerv alan oluşturulup buradaki kötü yapılaşmayı bertaraf edip hem de buradaki nüfusu başka bir yere aktarma projesi yapıldı. Burada tarihi dokuyu temizlemek hem ekonomik ve turizmin canlanmasına katkıda bulunmak hedeflenmişti. Bunun yanında şehir içi kalmış sanayinin uzaklaştırılması da bir dönüşüm. Ama burada en çok tıkandığımız konu özellikle parsel sahiplerinin de dönüşmek için sözleşmeye yanaşmamaları. Özellikle orta direk dediğimiz tabakada çok büyük bir direnme ve pazarlık görüyoruz. Yani arsa paylarının küçülmesi, konutların küçülmesine çok büyük bir tepki var. Bu pazarlık sürerken ve uygulama zorlukları varken çok fazla zaman harcıyoruz.
Pervin Hanım, bir şey soracağım size. Şimdi bu kentsel dönüşüm bir süredir ciddi şekilde ele alınıyor. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum tarafından bir taraftan o bakanlık kısmı, bir tarafta TOKİ var. Birçok projede TOKİ'nin de iştirakı olduğu için. Bir taraftan belediyelerin yaptığı kentsel dönüşüm projeleri var. Yine belediyeler de şehirlerinde, ilçelerinde, illerinde bununla ilgili çalışmalar yapıyor. Defalarca bunların haberlerini yapıyoruz biz de. Fakat tabii bir tarafta da hak sahipleri var. Gerçekten önemli <clears throat> bunlara baktığımızda. Biz deprem kuşağında olan bir ülkeyiz. Bu bir gerçek değil mi?
Evet.
Yani ve özellikle o fayların geçtiği bölgelerde olan illerimiz var.
Tabii. Evet.
Şimdi buna baktığımızda bir kere İstanbul çok büyük bir tehlike altında yine aynı şekilde. Yine keza İzmir bu yeni depremle yine gündeme geldi.
Evet.
Yeni projeler yapılıyor. Şimdi ben şu soruyu sormak istiyorum. Bu şehirlerde yüksek katlı binalar, deprem bölgesinde olan bu şehirlerde yüksek katlı binaların yapılması doğru bir şey mi?
Şöyle,
Siz aynı zamanda bir mimarsınız da ve özellikle kentsel...
zemin etütlerine göre
Hı hı.
Zemin etütlerine göre eğer yapıları yaparsak, yani mühendisçe ve zemin etütleriyle beraber yapılarımız yapılırsa hiçbir problem olmayacaktır. Önemli olan hem kaliteli malzeme kullanılması, bunun denetlenerek yapılması, hem de zemine göre mühendislik hesaplarının yapılarak binanın projelendirilip uygulanması. Bugün işte İstanbul'da Ataköy'ün bulunduğu bölgede oldukça yumuşak bir zemin var. Eğer biz zemine uygun yapı yapmıyorsak problem burada. Yani bizi öldüren aslında yapılar.
Evet.
Zemine göre uygun yapılmamış ya da mühendisçe hesapları yapılmamış olan yapılar. Yüksek ya da alçak olmaları bizim aslında güvenlikli olup olmamamızı ifade etmiyor. 20-30 katlı binalar da çok sağlıklı yapılabilir. Yeter ki zemin etütleri ve mühendislik çalışmaları yeterli ve doğru olarak yapılmış olsun. Yani yüksek bina bizim düşmanımız değil.
Evet, yani
Sadece yerinde ve zeminine ve mühendisliğine uygun yapılmamış binalar bizim düşmanımız.
Evet, yani şimdi insanlar ev alırken özellikle doğru zeminde doğru şekilde yapıldı mı? Doğru malzeme kullanıldı mı? İşte bodrumunda nasıl görünüyor evin o oturduğu taban? Buna bakmak gerekiyor. İşte hangi fay hattından geçiyor mu o bina, onun üzerinde mi?
Aslında böyle söyleyemeyiz. Yani bu çok ezbere ve genelleme bir davranış olur.
Hı hı.
Ruhsatlı ve iskanlı yapılmış yapıları satın almalıyız. Yani eski binaların çoğu tabii eski mevzuata göre yapıldığı için hem yani daha sonra hassas çalışmalar yapıldı. Mesela İstanbul örneğini vereyim. İstanbul'un tüm zemin haritaları ve jeolojik haritaları yapılmış durumda.
Evet.
Şu an eğer biz zeminimize uygun yapı yaparsak, ruhsatlı, kontrollü bir şekilde yapılarımızı yaparsak güvenli hiçbir problem olmayacaktır. Tabii bunun bir sonrası da var. Yapıların içinde eşyaların sabitlenmesi de çok önemli.
Evet.
Biliyorsunuz yaklaşık bu tür afetlerde vefatların %3'ü bu eşyaların sabitlenmemesinden kaynaklanıyor. Özellikle Kocaeli depreminde çocukların çoğunun dolapların ve eşyaların altında kaldıkları için vefat edenler oldu. Çünkü bütün binalar çökmüyor, bütün binalar işte yan yatmıyor. Bu arada eşyalar alt üst olduğunda bu eşyalardan da korunmamız gerekiyor. Bizim hem bireysel olarak bilinçlenmemiz lazım, yapılarımızı mümkün olduğu kadar ruhsatlı, iskanlı binalar seçmemiz lazım. Eğer mevcut eski yapılarımızı dönüşmesini istiyorsak, biz en az %67 mevzuata göre 6306 sayılı kanuna göre en az %67 bir araya gelme Ve aynı fikirde olma, dönüşme isteğiyle %67 bir araya gelmemiz bir irade oluşturmamız gerekiyor.
Yani şu işte şu anda ekranlarımızda da görünüyor.
Buyurun.
İzmir'de yaşanan bu facia aslında gerçekten 4 gündür hani hepimiz gerçekten çok etkilendik. Ciddi anlamda orada işte bebekler kaldı göçüklerin altında, insanlar kaldı, büyükler, küçükler.
Evet.
Yani gerçekten çok üzücü bir tabloyla karşı karşıyayız.
Maalesef.
Yani bir taraftan da ama neden sürekli bu yıkımlar oluyor? İşte şimdi mesela kentsel dönüşüm diyoruz. Sürekli dilimizde bu kentsel dönüşüm olayı. Ama biz acaba gerçekten yeterince ilgi göstermiyor muyuz kentsel dönüşüme?
Şöyle kentsel dönüşümde biz bütüncül planlar yaptığımızı, kentlerimizin bu arada donatı eksiklerinin tamamlandığını, başka sorunlarımızın da daha sağlıklı kentlere dönüşmek için başka sorunlarımızı da bu planlarla çözerek yenilenecek niyette olduğumuzu farz edelim. Ama bu arada bir mülkiyet hakkı var. Bu kişilerin bir şekilde yani başka boyutları var bu işin. Bizim dönüşme niyetinde olmamız gerekiyor, yeterli çoğunlukta olmamız gerekiyor. Çünkü hepimiz hissedar veya paylaşım halinde yapıları kullanıyoruz. Bunları yaparken ayrıca bu işin başka disiplinlerle de girift ilişkileri var. Yani bu işin hukuki boyutu var, mevzuat boyutu var, bir de mali boyutu var.
Evet.
Yani müteahhit firma geliyor, diğer ülkelerde biliyorsunuz yok. Biz arsa karşılığı ya da kat karşılığı sözleşmelerle aslında dönüşüyoruz. Bunları yaparken arsa payımızı, yapımızın büyüklüğünü yenilenmesi karşılığında arsa payımızın yarısını müteahhitle paylaşıyoruz. Yani bizim mülkiyetimiz küçülmeye başlıyor paylaşımla beraber. Yani güvenli, kaliteli ama küçülmeye başlıyoruz. Bu küçülme diye vatandaş razı gelmiyor. En büyük sorun sahada ilerleyemememizin, süreçlerin uzamasının birinci nedeni bu.
Ya
İkinci nedeni de sahada mülkiyet sorunları oluyor, tapusuz alanlar oluyor, çok küçük hisseler oluyor, gayiplikler oluyor.
Hı hı.
Yani uzun süredir kayıp ve ulaşılamayan aile fertleri ve onların üzerinde tapular olabiliyor. Yani burada hem hukuki sorunlar var, mevzuatla hızla ilerlememizi engelleyen. Bu arada bölgenin imarıyla ilgili sorunlar olabiliyor. Siyasi olarak bu imar planlarına dava açılabiliyor. Vatandaş da bu davalara iştirak edip onlar da dava açıp planları durdurabiliyor. Yani burada bir sürü girift ilişki var ve farklı disiplinler var. Bu nedenle bizim dönüşmek niyetinde olmamız lazım. Hatta yeni enstrümanlar gelmesi lazım. Nasıl imar hakkı transferi artık plan notlarımıza girdi.
Evet.
O da bizim bir nebze uygulamamızı kolaylaştırıyor. Ben süreç içinde başta bize uygulamamızı, sahada çalışmamızı kolaylaştıracak gayrimenkul sertifikası gibi başka enstrümanların zamanla geleceğini düşünüyorum. Biraz tabii geç oluyor bu.
Eğer bu tür enstrümanlar gelirse, yani sizin diyelim ki çok kıymetli 20-30 metrekare bir arsa hisseniz var. 60 metrekare bir dairede oturuyorsunuz. Tekrar bir dönüşüme girdiğinizde yeni imar mevzuatına göre bu arsa payıyla size bir daire çıkmayabiliyor. Ya da çok küçük bir daire çıkabiliyor. Siz buna razı gelmiyorsunuz. Burada bir savaş başlıyor. Şimdi gayrimenkul sertifikası gibi alternatifler olabilir.
Orada da
Stok konut üretimleri olabilir. Eğer siz kıymetli bir yerde 30 metrekareniz vardır, o bölgenin imar şartlarında bir daire çıkmıyorsa siz elinizde bu değeri koruyan bir sertifikayla şehri biraz daha uzak aksında başka bir yerde belki 70 metrekare, başka bir yerde belki 80, 90, 100 metrekare konutla değiştirme imkanınız olabilir. Bunun gibi bizim farklı uygulama çözüm alternatiflerimiz olması gerekiyor. Çünkü sahada homojen bir yapı olmuyor. Her yerde imar aynı olmuyor.
evet.
Özellikle mesela şehrin merkezine yakın çok kıymetli yerler var. Gecekondu tepeleri var biliyorsunuz. Boğaz'a yakın, İstinye gibi.
Evet, evet.
Bu alanların dönüşememesinin nedeni imarları düşük, silüete girebilir. Ama oradaki oturan kişilerin arsa payları çok düşük. Bir konut çıkmıyor bu imarla. Yani bu şekilde bekliyor oluyorlar. Bu nedenle ilerleyemiyoruz. Onun dışında dönüşseler bile zaten küçük metrekarelere razı olunmuyor. Bugünü konuşursak, diyelim ki %67 bir araya geldi, sözleşmelerimizi yaptık, güzel bütüncül bir plan içinde çalışıyoruz. Gene sorunlarımız olabilir. Mesela bu dönem şu anda müteahhitlerin elinde stok satmaları gereken konutlar var mesela İstanbul'da. Bunları bir şekilde paraya çevirmeleri lazım. Tekrar başka bir dönüşüm alanı çalışabilmeleri için. Onları satma kabiliyetleri olması lazım. Çünkü biz arsamızın bir miktarını yenilenme karşılığında vererek dönüşüyoruz.
Hı hı.
Bunu yenileyen müteahhitin de ticaretinin dönmesi gerekiyor.
Ya
Yani rant vesaire diyorlar ama bu arada o sektör ayakta kalması gerekiyor ki bizi dönüştürürken kendisi yeni yaptığı yapıları da satabilmesi lazım. Yani burada hem bir arz talep dengesi oluşuyor, bu yönetilmesi gerekiyor.
evet.
Bir yandan da bu binaların dönüşmesi lazım. Ama hani dere yatakları gerçekten afet açısından birinci derece riskli bölgeler zaten dikkat ederseniz özellikle dönüşmesi, özel sektörün dönüşmesinin çok zor olduğu bölgeleri zaten kamuya yassı çözümlerle ilerlediğini görebiliriz. Yani işte mesela şehir içi kalmış jandarmanın arazisini rezerv alan olarak ve şehir parkı olarak devlet çözüm geliştirmeye çalışıyor.
Evet.
Ama bu işler tabii bu yüzden çok seri olamıyor.
Evet.
Yani
Şimdi bir taraftan da şunu anlıyorum ki söylediklerinizden bu kentsel dönüşümün daha alternatifleri olmalı ki hızlandırılabilsin. Neden dönüşemiyoruz diye sorduğumuzda bunun cevabı aslında bu pay sahiplerinin Yani malının yetersiz bulması, işte yerinin yetersiz bulmasından kaynaklı.
tabii. Tabii. İmarın yetersiz gelmesi, evet. Ya imar işine gelmiyor vatandaşın.
Ama biraz da şunu düşün.
Küçülmesi gerçekten ihtiyacen de yeterli gelmeyebilir. Ama bu bir hırs olarak da, çünkü sosyal güvencesi düşük olan ülkelerde, ekonomisi zayıf olan ülkelerde gayrimenkul bir teminat gibidir, bir güvencedir.
Evet.
Yani elindeki tek güvence küçülerek dönüşebiliyor. Belki ailesinin sığamayacağı bir boyutlara küçülüyor. Bir fark vererek bunu büyütmesi imkansız olabiliyor. Siz o zaman sahada sözleşme yapmanız çok zor. Yani böyle bir şey yapmanız. Bunun dışında da sorunlar var. Yani son çalıştığım alanda 6,5 sene kadar sürdü. Bu alanda iki defa siyasi olarak planlara itiraz edildi ve iptal edildi. İşte siz yeni bir plan yapıyorsunuz. Daha yeni gelecek nüfus oranına göre planlamada donatılar büyüyor.
Evet.
Bazı parsel sahipleri donatı alanlarında kalıyor. Biz onları transfer ederek haklarını yine kullandırtacağımız halde bunu anlamakta direnenler, yanlış anlayanlar olabiliyor. Dediğim gibi siyasi olarak da iptaller olabiliyor.
Yani aslında kentsel dönüşüm o kadar da kolay bir iş değil anlaşılan. Yani bir tarafta bakanlık tarafı var, bir tarafta yerel yönetimler var, bir tarafta işte halk var, yani mal sahibi olanlar var, bir tarafta firma var, müteahhitlik firması var, onu yapacak olan.
Evet.
Yani herkesin dört bir, aslında bir dört ayağı olan bir şey.
Tabii yüklenici firmalar. Evet.
Herkesin çıkarlarının denk düşmesi gerekiyor ki çok ciddi bir sorun.
Tabii, evet. Ortak olarak aynı hizada, aynı sözleşmede, aynı plan ve projenin üzerinde çoğunluğun mutabık kalması gerekiyor.
Evet, çok.
Burada hiçbir tarafı, yani kentsel dönüşümü devlet yapmıyor gibi bir şey yok. Daha önce bakanlık güzel bir şura yapmıştı. O dönem bu farklı disiplinlerin temsilcilerini aynı masada oturtup hepsinin görüşünü almışlardı. Hepimiz sahada çalışan, belediyede çalışan ya da işte özel sektörde ya da yüklenici firmada çalışan kişilerdik. Yani bu işin bir standardı yok. Her bölgenin verisi farklı. Yani bu standart bir konuyla çözümü olamaz.
Ama bir tane gerçek var. Bu ülke, Türkiye'miz, güzel Türkiye'miz deprem kuşağında ve her an her şey olabilir.
Evet,
Yani bunun kaçışı yok. İstanbul gibi büyük bir metropolde Allah korusun bir deprem her zaman söyleniyor, her zaman beklenen bir şey.
evet.
Umuyorum yani olmaz ama olacakmış gibi yaşamak gerekiyor. Yaşadığımız evleri, yaşadığımız binaları kontrol ettirmeliyiz. Varsa dönüşüm olması gerekiyorsa Lütfen biraz da halk da, yani o sahipler de ev sahipleri, mülk sahipleri de, toprak sahipleri de birazcık ılımlı olsun.
Katılmalı. Evet.
Sonuçta hayat bir tane. Evet, mal önemli belki ama hani maddi değer, ama can da çok önemli. Belki bir kişinin inadı yüzünden binlerce kişinin canı ortada olacak. O yüzden hassas davranılması gereken bir şey.
Evet, evet.
Bakanlık, özellikle Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Bey de bu alanda çok uzun yıllardır çalışıyor. Ne kadar hassas olduğunu da biliyorum. Yakın biz tabii ki bu alanda özellikle gayrimenkul, işte emlakla ilgili birçok çalışmaları, haberleri birlikte yapmıştık daha öncesinde de. Onun da belki bakanlığın da farklı alternatifler getirmesi, hani işi hızlandırması açısından bir geliştirici taraf olacaktır diye düşünüyorum Pervin Hanım.
Tabii, tabii. Yani bu işin ekonomik boyutu olduğu, hukuki sorunları olduğu, her bölgenin verilerinin farklı olduğu unutulmamalı. Bir de diğer illere, Anadolu'ya baktığımız zaman aslında Anadolu'da dönüşümün biraz daha kolay olduğunu görüyoruz.
Evet, çok vaktimiz kısıtlı.
Büyük şehirler.
Toparlayabilirsek bir dakika içerisinde.
Tabii, tabii, tabii. Şöyle, büyük şehirlerde dönüşmek daha zor. Çünkü alternatif alan, rezerv alan oluşturmak daha zor. Arazi daha kıymetli, yoğunluk daha fazla, pazarlık daha fazla, direnme daha fazla olabiliyor. Ama küçük şehirlerde alternatif hemen yakınında bir rezerv alan oluşturmak daha kolay olduğu için bugün Bursa'da, Erzurum'da, pek çok ilde dönüşümün daha kolay olduğunu görüyoruz. Büyük illerdeki dönüşümlerin çoğu kamuya yaslı alanlar. Gerçekten hani bakanlığın rezerv alan desteğinin olduğu alanların ya da tapu sorunları olanların kolay dönüştüğünü görüyoruz.
Peki.
Bu arada bir de mesela Gölcük'teki 99 depreminden sonra Gölcük'teki yapılan çalışmaların dönüşüm hızları çok başarılı oldu. Kısa sürede çok verimli çalışmalar oldu. Gölcük'teki sanayi alanının kentsel dönüşümü, orada Denizevler Mahallesi'nin dönüşüm projesi.
Önemli.
Bunlar başarılı, kamu desteğiyle.
Peki, çok teşekkür ediyorum Pervin Hanım.
Evet.
Ana habere geçeceğiz çünkü.
Evet, evet.
İnşallah başka bir yayında yine devam ederiz.
Belki.
Pervin Kınık, Yüksek Mimar. Çok teşekkür ediyorum. Efendim, Neşe Berber ile Para Politika'yı tamamlıyoruz. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.